Çanakkale için gözyaşı dökenler programımızın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çanakkale bizim için her şeydir. Kahramanlık destanlarımızdır, acılarımızdır, gözyaşlarımızdır. Batı emperyalizmine karşı bir milletin vatanı savunmak uğruna dimdik ayakta kalmasıdır. Ve bugünün namuslu bilim adamları, tarihçileri ve bu ülkeyi seven insanların ülkemizin birlik ve geleceği için torunlarımıza anlatacağımız en güzel olaydır Çanakkale'deki verilen mücadele. Arkadaşlar, kaldığımız yerden dosyamızdaki en son fotoğrafı görelim. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde ve izleyen günlerde Seddülbahir'den Conkbayırı'na kadar yaklaşık dokuz ayrı noktadan İngiliz-Fransız ortak savaş güçleri saldırıya geçtiler. Seddülbahir ve sahilleri, Zığındere, Kabayar, Anzak Körfezi, Conkbayırı ve diğer yerlerde dokuz ayrı noktada yirmi beş Nisan tarihinde binlerce, on binlerce düşman askeri güçler sahilden çıkartma yaptılar ve saldırıya geçtiler. Onların saldırı anının şu an tablosunu görüyorsunuz. O günleri hatırlatıyor. Evet, hemen bir başka belgeye geçiyoruz. Neden saldırıyorlardı? İçlerinde en seçkin İngiliz komutanları, İskoç birlikleri. İngiltere ordusunun en eğitimli savaş gücü var. Beraberinde İngiliz ordusunun yardımcı güçleri, uzak diyarlarda Hindistan'dan, Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan gelen sömürge askerleri, Afrika'dan getirilenler, Senegal'den, Cezayir'den, Tunus'tan, Fas'tan ve diğer yerlerden. Senegalli askerler düşman ordusu içerisinde sahilden çıkartma yapmışlar. Bir Senegalli Müslüman bir asker elindeki süngülü tüfekle karşısındaki Müslüman olan bir Osmanlı neferini, askerini öldürmeye çalışıyor. Arka yerde bulunduğu siperleri ölümüne savunan Osmanlı askerleri var. Bu bir savaş fotoğrafı. Sömürge askerleriyle aynı dinden olan Osmanlı askerine karşı saldırı yapılma anının belgesidir bu. Hemen bir başka belgeye geçtiğimizde değerli seyirciler, ibret verici bir olay yaşandı burada. Gelibolu Yarımadası'nın orta yerinde, tepelerin arasında bir vadi. İsmi uydu haritalarında ve o bölgenin haritasında Zığındere diye geçer. Zığın kelimesi bir başka anlamıyla sığın dere demektir. Saklanılacak, sığınılacak yer demektir. Derenin geçtiği vadi boyunca ağaçların altında yaralanmış, doktor bekleyen, ilaç bekleyen hastalar var.
bin dokuz yüz on beş yılı Haziran ayı içerisinde yaz aylarında o kadar çok asker gelmiş ki Türk tarafından, yani Osmanlı tarafından kırk bini aşkın askerin bu vadide tedavi edildiği ve buranın bir sağlık merkezi olduğu açıklanıyor belgelerde. Yaklaşık iki binde düşman tarafının esir düşmüş hasta olan askerleri var. Osmanlı Devleti o esir aldığı Anzak olsun Fransız, İngiliz askerlere düşman muamelesi yapmadan insan gibi görüp onlara ilaç veriyor, tedavi ediyor ve onları koruma altına alıyor. Haziran ayının sonları bin dokuz yüz on beş tarihinde Zığındere'deki sayıları kırk bin küsürü aşmış olan bu askerlerin olduğu bu vadide bir insanlık dramı yaşandı. Sahile yaklaşan İngiliz Queen Elizabeth gemisi havaya balon çıkarttı. İklim şartlarını öğrenmek için ve uçakları gönderdi. Uçaklardan ve balonlardan alınan bilgilerle bu vadide büyük bir asker yığılmasının olduğu öğrenildi. Sahile çok yaklaşan İngiliz gemisi Queen Elizabeth ve diğer gemiler komutanlarının ateş emriyle beraber o ortalığı paramparça eden, düştüğü yerde geniş bir alanı havaya uçuran beş yüz kilo ağırlığındaki mermiler peş peşe düştü ve burada bir günde yaklaşık on sekiz bin Osmanlı askeri yattığı yatağında ilaç beklerken çaresiz bir halde son nefesini verdi. Ve burada bir sargı yeri vardı Osmanlı'nın askerlerin tedavi ettiği. Sargı yeri seyyar hastane anlamına geliyordu. Büyük bir insanlık faciası yaşandı. Burada bugün eğer gezerseniz bir şehitliğimiz var. Zığındere Sargı Yeri Şehitliği. Buradaki yaşanan faciayı o bölgeyi iyi bilen bir rehber gençlere bakın nasıl anlatıyor. Sargı Yeri Şehitliği'nin hikayesi filmini izleyelim arkadaşlar.
İlginç yerler dedik. Kınalı Hasan'ın olayını hepiniz biliyorsunuz ama kısa bir bilgi vereyim. Bir konu var ki Yozgat sorgundan Hatice Ana oğlu Hasan'ın saçını kınalar, Çanakkale'ye gönderir. Dört oğlunun arasından kurbanlık koç gibi seçip göndermiş ama bütün acemi gelen erler Eceabat'ta depo alaylarında toplanıyorlar. Görevli yüzbaşı Sırrı Bey bir bakar ki askerin birinin saçı kınalı, alay eder. Lan der, hiç erkek adam saçını kınalar mı? Hasan'ın gücüne gider. Komutanım der, gelirken anam kınalamıştı, manasını ben de bilmiyorum. Öyleyse bir mektup yaz, annene sor bakalım o kınanın manası neymiş. Hasan okuma yazma bilmez. Mektubu başkasına yazdırır ve sorar, ana komutan alay etti. Saçımı gelirken neden kınaladın ki? Eğer kardeşlerim de benden sonra cepheye gelecek olursa sakın onların saçını kınalama, onlarla da alay etmesinler.
Hatice Ana da okuma yazma bilmez. Komşusunun kızına okutur mektubu ve cevap olarak aynen şimdi okuyacağım mektubu birebir okuyorum bakın. Şu cevabı yazdırıyor bakın mektuba. Ey gözümün nuru Hasan'ım, biz de evimizde rahat rahat oturalım mı? Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Allah'ın hükmüyle ben senin anan isem beni ve seni Allah yarattı. Bu vatan büyüttü. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Söylüyor kumandan efendiye. Bizim köyde üç kişiye kına yakarlar. Bir, evlenecek genç kıza kına yakarlar, erkeğine kurban olsun diye. İki, askere giden erkeğe kına yakarlar, vatana kurban olsun diye. Üç, kurban olacak koça kına yakarlar ki Allah'a kurban olsun diye. İşte ben de seni bu yüzden kınaladım. Allah'ın hükmüyle Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Babası da onu kurban etmişti. Oradan geliyor kurban olayı İbrahim peygamber biliyorsunuz. Ve devamında da sanki şehit olacağını biliyormuş gibi şimdiden melekler seni rahmetle anacaktır. Gözlerinden öperim anan Hatice. Bu mektubu yazar. Hasan alır mektubu. Nereden biliyoruz? Conk Bayırı'nda savaşırken ağır yaralı olarak Kocadere Kuzey cephesindeki sargı yerine getirirlerken sargı yerine varmadan daha şehit olur. Şehitlerin kimlik tespitini yapan yedek subay Mehmet Efendi bir bakar Hasan'ın cebinden az önce okuduğum bu anasının mektubu ve Hasan'ın başkasına yazdırdığı, kendi okuma yazma bilmiyor. Ama öğrendi ya saçının neden kınalandığını. Bir dörtlük sadece, şiiri tamamlayamadı belki. O dörtlükte de bakın komutan alay etmişti ya, ona cevap gibi şu dört mısrayı yazmış bakın ama çok güzel de ifade etmiş. Demiş ki anam yakmış kınayı adak diye. Ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye, kumandanım ben İsmail doğmuşum. Kurban doğmuşum diyor. Analar çocuklarını o zaman cepheye gönderirken ben Tunceliliydim, Diyarbakırlıydım, Trabzonlu, Ankaralı, Antalyalı, İzmirliydim dememişler. Hele ki o zaman Osmanlı coğrafyası daha geniş. Birçok yer daha var ama Medine, Kudüs, Hicaz, Yemen, Bağdat, Halep, Şam, Kosova, Varna, Sofya, Selanik demedik. Hele hele Alevi, Sünni, Kürt, Laz, Yörük, Göçmen, Türkel, e, Türkmen, Çerkez, Abaza hiç demedik. O kutsal değerler nedir? Ezan kutsaldır, vatan kutsaldır, bayrak kutsaldır, namus kutsaldır. Onlar çiğnenmesin, gerekirse git ama geri dönme, o kutsal değerleri çiğnetme diye göndermişler. Onlar da gelmiş burada, bakın bir insanın vereceği en son kişiyi kanını ve canını hiç çekinmeden feda etmişler. Bize de bir mesaj yazıyor, veriyorlar burada. kırk elli bin yaralıyı tabii ki buraya sığdıramazsınız. Sembolik olarak her ilden ikişer üçer şehidin ismini yazmışlar ve arkadaşlar verdikleri mesaja bakar mısınız?
Biz birlik beraberlik içinde hareket ettik. Zafere öyle ulaştık. Siz de öyle olun, yoksa ayrıya gayrıya düşerseniz adamı parçalar, böler, yutarlar diyorlar bize. Siz de birlik beraberlik için.
Evet, rehberin öğrencilere anlattığı Kınalı Hasan hikayesi ne kadar duygulandırıcı ve düşündürücü. Bir annenin evladını cepheye gönderirken başına saçına kına yakması olayı anlatıyor rehber. Evet oğlum diyor, vatan uğruna savaşa git. Ben seni Allah için kurban olarak adadım ve görevini yap. Yani oğlunun gerekirse son nefesini verip şehit olmasını arzu eden bir annenin Hasan isimli yavrusunu cepheye göndermesi olayı. Biz o filmden hemen sonra on sekiz bin askerimizin öldürüldüğü hasta yatağındaki sargı yeri felaketini, Queen Elizabeth gemisinin nasıl büyük bir insanlık faciasına sebep olduğu olayın da filmini izleyelim. Evet arkadaşlar, Sargı Yeri filmi ekrana gelsin.
Şimdi tarih yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on beş. Akşam üzeri hava kararmak üzere. Yine aynı gemi Queen Elizabeth, yani Kraliçe Elizabeth. Ve gemi son model, kızaktan yeni inmiş gemi. Silahları da bir o kadar mükemmel o zaman için. Ve balonlardan birini yükselttiler, zeplinlerden birini. Queen Elizabeth gemisine bu kırk elli bin yaralının bulunduğu kitabede kırk elli bin derler ama aslında kırk bin Türk bizim yaralı, iki bin de İngiliz yaralı var. Yaralıların gavuru Türk olmaz diye toplamışlar. iki bin İngiliz de bizim kırk bin Türk'ün yanında tedavi ediyorlar. Ama gemi balonun yönlendirilmesiyle namlularını buraya çevirince durun diyorlar, ne yapıyorsunuz? Ve otobüslerin döndüğü köşeden otobüslerin bu vadi boyunca bir buçuk iki kilometre devam ediyor arkadaşlar. kırk iki bin yaralı var. kırk bini Türk, iki bini İngiliz. Namlular buraya çevrilince bizim o iki bin yaralı var orada, ne yapacağız bizim yaralıları deyince, kendi yaralılarımızı mı bombalayacağız deyince mazerete bakar mısınız? İngiltere'de enflasyon yüksek, işsizlik kol geziyor. Alacağız o iki bin İngiliz yaralıyı İngiltere'ye götüreceğiz, tedavi ettireceğiz, iş bulacağız. Ama uğraşmaya değmez, boş verin, bir daha kırk bin Türk'ü de bir arada bulamayız diye bombalayın diye talimat verirler ve Queen Elizabeth gemisi bu binlerce yaralının bulunduğu yere tonlarca mermi yağdırır. Sonuç korkunç. Bizim kırk bin yaralının, o aciz savunmasız yaralının on sekiz bini. Onların iki bin yaralının tamamı burada hayatını kaybeder ve olay dünya kamuoyunda büyük yankı uyandırdı, kapandı der kitabede.
Evet, Çanakkale Savaşı'nda Zığındere veya Sargıyeri şehitliğindeki yaşanan büyük felaketi böyle anlatıyor bir tarihçi rehber. Evet arkadaşlar, o güzel arşivimizin, o zengin belge bulunan arşivimizdeki en son fotoğrafa veya belgeye gelelim. Az önce bahsettiğimiz Zığındere veya Sığındere veya Sargıyeri şehitliğimizin olduğu yerin uydu haritası hemen sol tarafta, deniz sahilleri, ormanlık alan, o derenin geçtiği vadi ve vadinin içerisinde gözyaşının sel olarak aktığı Sargıyeri şehitlerin olduğu yerin bir uydu görüntüsü bu şekilde ekrana yansıyor. Evet, hemen bir başka görüntüye geçiyoruz. Büyük felakete sebebiyet veren Queen Elizabeth, yani Kraliçe Elizabeth gemisinin hareket halindeki bir görüntüsü. Bakın öndeki gemi, devasa gemi, önde dört, arkada dört ama gövde kısmında on iki, toplam yirmi iki top bulunan dünyanın en vurucu, en korkunç, yani savaş ortamında karşısındaki hedefleri yok edecek en gelişmiş savaş gemisi ve o gemiden havalanan uçaklar. Queen Elizabeth gemisinin savaş ortamındaki harekat anını anımsatan bir görüntü şu an ekrana geldi. Evet, karşımızda. Hemen bir başka görüntüye geçiyoruz arkadaşlar. Değerli seyirciler, Çanakkale Savaşı'nın en güzel fotoğrafı, en güzel belgesi. on üç yaşındaki bir kahramanın fotoğrafıdır bu. Cepheye geldi, savaş esnasında bu fotoğrafı çektirdi. Fotoğrafın üzerinde bir kod numarası var. Fotoğrafın kendi numarası ama iki kelime yazılmış. Gönüllü bombacı. Şalvarı, ayakkabısı, giydiği askeri kıyafet ve başındaki kep veya şapkasını görüyorsunuz şu anda. Elini hemen böğrüne atmış bir halde. on üç yaşında savaşmak üzere cepheye gelen bir gönüllü bombacının, isimsiz Çanakkale kahramanının fotoğrafıdır bu. Ne mutlu o askere, o genç insana, onu doğuran anneye ve onu cepheye gönderen babaya, o inanca, o düşünceye. Evet, Çanakkale Savaşı'nın gözyaşı destanının en güzel belgesi şu an ekrana geldi. Karşımızda görüyorsunuz. Bir başka belgeye hemen geçiyoruz arkadaşlar. Savaş esnasında İngilizler insanlık suçu olan zehirli gaz da kullanmak istediler. İngiliz askerler cephe siperlerde zehirli gazdan korunmak için gaz maskesi takıyorlar. Çok tartışılan bir konu. Bir kısım tarihçiler İngiliz ordusunun Çanakkale Boğazı'nı geçemeyince Gelibolu Yarımadası'nın o siper savaşlarında zehirli gaz kullandığı iddia ediliyor. Evet, eğer kullanılmış ise o zehirli gazla son nefesini veren Osmanlı askerlerinin yaşadığı olay insanlık tarihinde bir faciadır ve insanlık suçudur. Savaş ortamında İngiliz askerlerin taktığı gaz maskeleri olan bir görüntüyü şu an izliyorsunuz, evet. Hemen bir başka görüntüye geçelim arkadaşlar.
Queen Elizabeth gemisinin simgesi. Bu simge çok şeyi hatırlatıyor. bin altı yüzlü yılların başlarında, yani yaklaşık dört yüz sene önce İngilizlerin başında bir Queen Elizabeth, yani Kraliçe Elizabeth vardı. Deniz ticaretiyle, ekonomik kazanımlarla gelişen ve güçlenen bir İngiltere devleti. Yüzyıllar sonra, yani bin altı yüzlerin başında deniz ticaretiyle Doğu Akdeniz limanlarına, sonra Hindistan'a, sonra Uzak Asya'ya, Afrika'ya yayılan, sömürgeler elde eden, İngiltere ismini Great Britain, yani Büyük Britanya'ya çeviren ve İngiltere'yi güneş batmayan büyük imparatorluk yapan bir düşüncenin, bir felsefenin yansımasıdır bu Queen Elizabeth. İngilizler bin dokuz yüz on üç yılındaki büyük savaş gemisine o kraliçenin adını veriyorlar. Ve bu savaş gemisi Çanakkale Savaşı'nda siperlerde vatanını savunan binlerce, on binlerce Osmanlı askerinin son nefesini vermesine sebebiyet veriyor. Hani bir söz var derler ya, ölmeden beni mezara koydular. Evet, gençliğim eyvah. O ağıt ve türkünün söylenmesinin sebebi o vahşi geminin attığı bombalardır ve yaptığı tahribatlardır. İngiliz kraliçesinin, evet, Queen Elizabeth'in o gemideki logosunu şu an görüyorsunuz. Hemen bir başka belgeye geçelim arkadaşlar. Ey bizi izleyen insanlar, Çukurovalılar, Mersinliler, Osmaniyeliler, Antepliler, Maraşlar, Anadolu'da bu ülkenin saygıdeğer insanları. Çanakkale Savaşı'nda unutulmayan olayların bir günde on bin askerimizin beş bin, üç bin ki muhtelif şekillerde şehit verdiğimiz, bir metrekareye sekiz bin kurşunun gelip saplandığı, insanların can pazarında son nefesini verdiği, vatanlarını savunmak uğruna siperlerde, hendeklerde, tünellerde ölümüne savaştığı yerin uydu görüntüsü. Burası Conk Bayırı, Anzak Körfezi, efendim yukarıdaki Dumlupınar, Arıburnu bölgesinin bir uydu haritası. Bu haritada çok ince bir ayrıntı var. Görmüş olduğumuz yerin orta sırt kısmında kanlı savaşların yapıldığı yerin adı Kanlı Sırt. Orada binler, on binler, o kadar çok sayıda asker şehit oldu ki adeta toprak şehit kanlarıyla ıslandı. Kanlı Sırt Vadisi'nin doğu eteklerinde bir dere ismi Karayörük Deresi. Kanlı Sırt Tepesi ile derenin arasındaki bayırların adı Adanalılar Bayırı. Bu bayırlarda kırk sekizinci ve yüz yirmi beşinci Alay askerlerinin büyük çoğunluğu Adanalı savaşçılardır. Ve bunların da çok sayıda Adanalı asker savaş ortamında şehit oldular. O savaşın yapıldığı yerin uydu görüntüsü şu an ekrana geldi. Evet, hemen bir başka görüntüye geçelim arkadaşlar.
Savaşı hatırlatan bir e, fotoğraf, bir belge. Evet, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşten sonra Anzak sahillerinde, Conk Bayırı'nda veya Seddülbahir'deki saldıran güçlerle karşı koyanların mücadelesi bu fotoğrafa yansıyor. Hemen bir başka görüntüye geçiyoruz arkadaşlar. yirmi yedinci Alay Komutanı Şefik Bey bir mektup yazmış. Diyor ki, komutanlar, askerler, arkadaşlar, bulunduğunuz mevzileri ölseniz dahi terk etmeyeceksiniz. Bu benim emrimdir. Evet, komutan ben ve diyor sizler hepimiz olduğumuz mevzileri terk etmeyelim. Ölsek dahi yerimizi korumaya çalışalım. Bir komutanın mektubunda bu sözler yazılı. yirmi yedinci Alay Komutanı Şefik Bey'in